Dostlar merhaba, ekip olarak bir power plant yapalım dedik. Bu arada yine keklikler görüyorum. Anam abi biz önceden girdik. Yukarı çıkın. Lan vur vur vur. Yumrukla bitti. Aa hala sana. Al silahını, yumrukladayım yumrukladayım. Yanımıza gel Hüseyin. Al dayım geliyor, adam geliyor.
Geldi.
Adam geliyor. Hüseyin gel buraya.
Reload'dayım.
Yardıma git bence. Git yardıma. Git yardıma git. Yardım.
Dur dur, şunu alayım, reload yapacağım.
Oğlum
Nerede? Abi arkamızda arkamızda.
gitmiş yukarıya pusmuş. Yo yo.
Çekme bomba attım oraya lan. Oğlum öldünüz mü?
Öldük.
Abi gel bana niye loot yapıyor?
E ben böyle işin abi ya. Herkes düştü, düşman var sandım da. Lootunuzu alıyor sandım, ben de attım lan. Siz misiniz? Aa bot var burada. Bota benziyor. Bot değilmiş lan. Vay seni şapşal kafa.
Adam lootuna çıktı. <laughs>
Arkadaş olabilir, dikkat.
Diyor.
Al al.
Abi.
Arkadaş sıkıyor olabilir, al şunları. 556'ları sal bana. Yürü. AK'li alacağım. 2 tane bot olabilir. Lan.
Abi burada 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 abi.
Dur. AK ile bir düşman sildin değil mi abim?
Abi burada bot.
Bot değil. Ama aldım.
Abi.
AK bir düşman daha sil. Yürü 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 yürü.
O bir abi.
Yürü buraya abim. Şunları alak. Abi o diğer bot birbirini öldürecek ya.
Öldürdü bile abi.
Öldürdü yüksek ihtimal. Evet. Bir düşman daha sil abim.
O.
Katke burada kesin adam var. Hasta.
Ha bura lootlanmış bu arada abi.
Lootlanmış bu yakınlarda var birileri. Kasım oldu demin. Ya uzaklaşıyor, çıktı buradan.
Sağ tarafa gitti bu arada bunlar.
Ha bak dedim sana, gel.
Aynen abi.
Aracı alsak mı diyeceğim.
Aldım abi.
Bir al gel biraz ileri götürek.
Oynayacağım bu arada.
Gördüm, dur. Aracı bırak, aracı bırak. Aracı bırak. Aha kill çalacağım.
Yala.
Ben vuracağım, dur. Nasıl değmiyor oğlum ya. Birini öldürdüm ama sana sayılır.
Abi bana gelebilir misin?
Abi bana geliyor.
Bakta mı lan bu adam?
Olabilir abi. Aa bot var abi, bot var.
Dur.
Bot var burada.
Aldım.
Ya.
Ama yapacak bir şey yok. Neyse görevi yaptık. Dur sıkıntı yapma. Onu da aldık. Bir tane daha AK düş. Oy bak bak orada. Oğlum dua et görev var. Bak bak tipe bak. Ama KNT'si var. Bir tık smoke yok mu?
Yok abi, kahve yok abi.
Var. KNT'si yok mu? Emin misin? Aha iki tane var.
Lifi var abi.
Tamam bayıl sen.
Gösterme abi o.
Yat lan aşağı. 2 kill geliyor hazırlan. 2 kill geliyor hazırlan.
Abi bir tek
Bir sil. Hadi lan AK 6x çektim 3x'e. Çık lan. Çık lan. Selamünaleyküm. Sil bir tane daha. Hadi bakalım Demet'e kalın diyoruz efendim. 9 mu kaldı?
7.
7 mi? Tamam. Dur şuradan alabildiğim kadar. Göreve devam ki. Şuralarda birileri olması lazım değil mi? Mantık olarak. Şu an içindeyiz. Aha gördüm. Abi bu AK uzaktan anlamadım. Oy çok tatlı iki tane vurdum.
Abi orada çekmeseydin alırdın bu arada onu.
Tamam sen de oradasın babuş. Çok tatlısın. Bir tanesi de burada.
Abi solda bak.
Dur.
Taşta abi. Taştı.
Bot muydu lan bu giden? Tüh botu aldı. Ya hadi vur artık. Tamam bayıl artık.
Bir tane.
Oğlum o botu da alacaktım ha.
Abi taşta olabilir bu arada.
Taşa geçmedi, yok. Şu taşa mı geçti? Yok. Ha bu oyunu oynamayı bilmiyorsunuz. Vallahi bilmiyorsunuz ya. Ve bak ya. Geliyorum lan. Hazırlan. Çıkmadı değil mi oradan? Nerede? Aha çıktı. Bir dakika.
Taşa geçti. Canı yok abi.
Çok az canı kaldı abi.
Alanı
Çünkü kaskı yok zaten. Hayır, alana boşa kaskı yok. 1 ve 2 tane yediği anda bitecek.
tamam.
Woo! Kaç kişi kaldı?
Bir kaldı. 5.
3 kill mi? He? 5 mi?
5.
Bak diğer botu alayım 4 daha. Hızlı çekim, hızlı çekim var mı lan? Dur şunlara bakayım da. Lan oğlum bu ne? Hızlı çekimlerin bitmiş olmasına 50 tane aldım lan.
Abi her oyunda bir kez sayı olabilir de.
Yok. Demin 2 tane saydı diye bir gördüm.
Abi o zaman iki tane farklı türden almış da olabilir.
Evet evet. Aha gördüm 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 gördüm. Oğlum bota benziyor bu bu arada.
Aynen.
Oy ne spreydi be. Oha. Sil bir tane daha. Sil abim.
4.
Lan.
Arka.
İki kişi bunlar. Sıkıntı.
Listenin çatı abi herhalde.
Camdan falan bakıyorlar. Benim alana gitmem lazım. AK ile yakın daha mantıklı. Uzak sıkıntı. M700 olsa daha iyi oynayacağım.
Abi o zaman. Abi bence M4'ün altındaki öndeki şeyi çıkar bence abi.
He?
M4'ün altındaki öndeki şey var ya, öndeki onu çıkar. O silah tutuyor, hareket etmiyor adam.
Ya boşver, onu zaten çok kullanmayacağım şimdi. Lan şimdi alan, bunların alan dışı olması lazım. Dur çık, hatta dışarı çıkması lazım, dur. Piknik Spor'un çıkması lazım. Çatıda matıdaydı bunlar ama.
Abi sen bence soldan ilerle direkt. Arkadan.
Evet çünkü yakın temasta oynamam lazım.
Gördüm. Gördüm. Duyacak beni ya. Şuradan uzaktan kesmeye çalışacağım bir tık. Şuraya çıkarsa vuracağım da. Gördüm diğerinde. Oy, çok tatlış baydım. İşte bu.
Abi bir kill kaldı.
O neydi be?
Bir kill mi kaldı? Showtime. 13 kill. Yanlar. Görevimiz de birçoğu bitti. Bir kill kaldı. Baya güzeldi, bu videoyu paylaşalım o yüzden. Evet dostlar, görevimizi de yaptık. İşte bir tane kart falan şey kaldı. AKM kaldı. Görevleri de yaptık. Güzel de bir video çıktı. Son alanda işte son bölümünde tek başıma kaldım. 16 17 ile işte win'i aldık. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.